Mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahi ala ni'metil İslam. Elhamdülillahi ala ni'metil iman. Elhamdülillahi ala ni'metil Kur'an. İbn-i Hibban'ın El-Musnedu Sahih ala Tekasim vel Enva' adlı hadis müsnedinden hadisler okumaya devam edelim. Emirler kısmının 21. çeşidindeyiz. Elfadu i'lamin muraduha'l evamir elleti hiyel mufassiratu li mucmelil hitabi fil kitab. Kitapta bulunan mücmel hitabın tefsiri sadedinde emir içeren ilam lafızları. Hadislerin formülasyonu bu. 21. nevideki hadisler. 960 nolu hadisteyiz. Zikrul beyani, beyan eden hadis neyi? Bi ennel kavma, insanların innema se'elun nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sordukları an vasfi salati alleti emarahumullahu celle ve ala, Allah'ın kendilerine emrettiği salat etmenin niteliği hususunda peygambere sordukları soruyu açıklayan bir hadis. Ne bağlamda açıklıyor? En yusallu biha ala Resulü sallallahu aleyhi ve sellem. <coughs> Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salat etmeleri noktasında açıklamada <coughs> bulunan hadis. Akbarana Umar ibn Sa'id ibn Sinan at-Ta'i. Bize Ömer bin Sa'id bin Sinan at-Ta'i haber verdi. Kâle dedi ki Akbarana Ahmed ibn Ebi Bekir'in, bize Ahmed bin Ebi Bekir haber verdi. An Malik'in, o da Malik'ten, an Nuaym ibn Abdullah el-Mucmiri, o da Nuaym bin Abdullah el-Mucmir'den. Enne Muhammed ibn Abdullah ibn Zeyd el-Ansari akhbarahu, ona da Muhammed bin Abdullah bin Zeyd el-Ansari haber vermiş. Kimden? An Ebi Mes'ud el-Ansari, Ebu Mes'ud el-Ansari'den. Ennehu kal, Ebu Mes'ud el-Ansari şöyle diyor.
Etâna Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem <coughs> bize çıka geldi. Ve nahnu fi meclisi Sa'd ibn Ubadete. Biz o vakit Sa'd bin Ubade'nin meclisindeydik. Yani onunla oturuyorduk. Fekale Beşir ibn Sa'din. Aramızdan Beşir bin Sa'd dedi ki: Emaranallahu ya Resulallahi en nusalli aleyk. Ey Allah'ın elçisi, Allah bize sana salat etmemizi emrediyor. Fekeyfe nusalli aleyk? Peki sana nasıl salat edeceğiz? Kale dedi ki <clears throat> Fesekete Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. <clears throat> Allah'ın elçisi sallallahu aleyhi ve sellem bir süre sustu. Hatta o kadar ki temenneyna ennehu lem yes'elhu. Temenni ettik ki keşke sormamış olsaydı diye temenni ettik. Sümme kâle, sonra dedi ki Kûlû deyiniz. Allahümme salli ala Muhammedin. Allah'ım Muhammed'e salat eyle. Ve ala ali Muhammedin. Muhammed ailesine de salat eyle. Kema salleyte ala İbrahim. İbrahim ailesine salat eylediğin gibi. Ve barik ala Muhammedin ve ala ali Muhammedin. Muhammed ailesine, Muhammed'e ve ailesine mübarek kıl, bereketli kıl. Kema barakte ala İbrahim'e fil alemin. Tıpkı İbrahim'e alemlerde bereketli kıldığın gibi, mübarek kıldığın gibi. İnneke hamidun mecid. Muhakkak sen sonsuz övülen ve sonsuz yüceltilensin. Vesselamu kema kad alimtum. Selam ise diyor Hazreti Peygamber bildiğiniz gibi. Selam bildiğiniz tarzda yapacaksınız. Salatı da bana böyle yapacaksınız. Önceki okuduğumuz hadislerden bu hadiste farklı gelen ayrıntı şu. Ravi diyor ki Hazreti Peygamber'e soruldu. O da cevap vermedi. Bir süre sustu. Hadislerde genelde bu tür bir ayrıntı Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin o anki bilgisizliğine işaret eder. Çünkü o bilmediği zaman susardı. <laughs> Şayet o suskunluğu bir süre sonra bozulur, bir şey söylerse bunu sahabiler vahye, o esnada gelen vahiy temasına yorumluyorlardı ki bazı hadislerde bunun fiziken tezahüründen de Hazreti Peygamber üzerindeki yansımasını da gördüklerini ifade ediyor sahabiler. Bazen bu Kuran ayeti olarak gelir, tecelli eder sordukları sorunun cevabı. Bazen de bir açıklama olarak Hazreti Peygamber'den gelir. Sallallahu aleyhi ve selleme sana nasıl salat edeceğiz diye sorduklarında <clears throat> bilememiş ve bir süre sustuktan sonra Ve bu suskunluğu o kadar sürmüş ki az süre değil, sahabiler ya nereden de sordum bak sallallahu aleyhi ve sellem sıkıntıya girdi diye huzursuz olmuşlar. <coughs> Bu bize neyi getirir? Gelen bu ifadenin bir yönüyle vahye dayandığı. Yani peygambere nasıl salat edeceğimiz hususu bu ifadeler vahye dayanmaktadır. Bunun haricinde Hazreti Peygamber'e başka türlü salat etmek caiz değildir. Başka lafızlarla anlamında söylemiyorum. Yani bunu namaz kılmak yahut bir ritüel tarzında algılamak caiz değildir. Bir sonraki hadis. Zikrul beyani bi ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin innema su'ile anis salati aleyhi fi salati inde zikrihim iyyahu fi teşehhüd. Bu gelen sorunun teşehhütte Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme nasıl salat edileceği hususunda olduğunu gösteren hadis. Bu hadiste farklı bir ayrıntı verecek. 961 nolu hadiste akbarana Muhammed ibn İshak ibn Huzeyme, bize Muhammed bin İshak bin Huzeyme haber verdi. Bu okuduğumuz her bir hadiste de şu mana kuvvetleniyor. Görüyorsunuz ki böyle bir vakıanın vuku bulduğu kaç tarik ile geliyor. Kaç farklı senet ile Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme sana nasıl salat edeceğiz diye sorarken görüyoruz sahabileri. Muhtemelen bu olay farklı farklı yerlerde birkaç kez tekrarlanmış olabilir. Yahut bir yerde olmuş bir şeyi farklı farklı gözlemcilerden geliyor da olabilir. Akbarana Muhammed ibn İshak ibn Huzeyme'te, bize Muhammed bin İshak bin Huzeyme haber verdi. Ve ketebtuhu min aslihi, İbn-i Hibban diyor ki ben hadisi onun aslından yazdım. Yani şöyle demek istiyor İbn-i Hibban, teknik bir ayrıntı bu. Ben diyor İbn-i Huzeyme hocası onun aslından, elindeki kendi hadis kitabından ben hadisi yazdım. Sonra da hocam bana bu hadisi ihbar etti. Bu hadis tahammül yöntemlerinden bir tanesidir. Şöyle ki hadis öğrencisi rihle yolculuğa, yani yolculuğa çıkar, ilim toplama yolculuğuna. Diyelim ki bir şehre geldi. O şehirde bir takım hadis hocaları var, hadis rivayet eden. Bu ilk nesillerden ise tabi'in olabilir, tebe-i tabi'in olabilir. Ondan sonraki kuşaktan bir hoca olabilir. Şeyh diyoruz bunlara. Bunların hadis mecmuasını nesheder. Ya hocadan gider, hocanın kitabını alır, birkaç gün oturur onu tümüyle yazar. Yahut eğer sistematik Bir gelişme olmuşsa ilgili şehirde hocanın zaten ham nüshaları satılmaktadır sahaflarda. Hattatlar gelecek öğrencilere ham nüshalar hazırlarlar. İbn-i Hibban diyor ki ben yazdım bunu, ben birinden hazır almadım. O alınan ham nüsha ile çekilip gidilmez. Onun hiçbir anlamı yoktur. Onunla hocanın önüne oturulur. Hoca bu sefer hadisleri rivayet etmeye başlar kendi kitabından. Öğrenci hocadan duyduğu ile elindeki o ham nüshayı ne yapar? Karşılaştırır. Ayrıntı farklılıkların hepsini haşiyelerde gösterir ve bitirdiğinde hocanın bütün hadislerini tahammül ettiğinde, aldığında elindeki nüshanın sonuna hoca alır, icazetini basar. Yani der ki bunu benden dinledi. İşte o zaman hadis tahammül etmiş olur. Sadece yazıyla hadis kişiden kişiye geçmez. Geçerse bu zayıf yollardan biri olur. İşte icazet yöntemiyle olur. Yahut vicade ile olur. Bu vicade ile yahut icazetle gelen hadis de sahih olmaz.
O zaman
Yani aradaki temas, hoca öğrenci arasındaki temasın tam olması, tahammülün tam manasıyla gerçekleşmesi lazım. Bu da sema ile olur. En iyisi sema, işiterek. Hı hı.
Ravi sırasına o da girer değil mi artık hocam?
Tabi o kişi tahammül etmiş olur hadisi.
Artık ravidir yani.
Ravidir ama o bir sonrakiler için ravidir.
Silsileden birisi de odur. Bir sonrası.
Tabi hocası hayatta olduğu sürece kimse gelip onun hadislerini ondan almaz. Çünkü hoca varken niye ondan almış birinden alsın ki? Dolayısıyla hep en üst el aranır hadislerde. Öğrenci onu arar. Ne kadar diyelim ki bizim şehirde bir hoca var. Ama bizim şehirdeki hoca İstanbul'daki hocadan, daha yaşlı olan hocadan dinlemiş hadisleri. Gidip bundan okumazsın o hadisleri. Gidersin sen de İstanbul'dakinden alırsın ki senden önceki senet zincir kısa olsun. Bu <clears throat> ali isnat, yani senedin kısa olması bir hadisçi için çok önemlidir. Hatta bir hadisçi en kısa olan isnadıyla övünür. Bulabildiği en kısa, yani Hazreti Peygamber'e ulaştığı en kısa senet ile. İbn-i Hibban için bu 6'dır. <coughs> İbn-i Hibban'ın en kısa senedi Hazreti Peygamberle kendisi arasında 6 kişidir. En uzun senedi de 9'dur. Ortalama genelde 7 ila 8 arasında gider gelir.
Hocam şu andaki yöntem,
Buhari'nin mesela en kısa senedi 3'tür. En ali isnadı 3'tür.
şu andaki aynı yöntem devam ediyor mu yoksa farklılaşma var mı?
Yok, bu kitabiyat artık şey ettikten sonra, kitaplaşma artık iyice yaygınlaştıktan sonra senet yani tahammül durakladı.
Ne zaman?
Fakat Hindistan'da hala bunu sürdürenler ama geleneği sürdürmek adına yahut Yaşatmak adına sürdürülüyor diyebilirim. Geçen sene miydi? Önceki senelerde Azami Hoca gelmişti. Hintli hadis alimi. O mesela Buhari'yi elinde tahammül ile sahip Buhari'ye. Yani hocasından sema ile almış ve kesintisiz sema İmam Buhari'ye kadar devam ediyor. <clears throat> Evet, uzun bir senet. O okutuyor sembolik olarak. Buhari'den birkaç hadis okutuyor, onlara icazet veriyor ama o verdiği icazet tabi o ilgili hadislerle sınırlı.
Yeni sistemde ileri aktarım, geri aktarımda bir sıkıntı olur mu? Yani bak bu kadar senetlere önem veriliyordu geçmişte. Şimdikinde bu.
Şu an için önemli olan bulunan bir el yazmanın, diyelim ki bir kütüphanede bir el yazma bulundu. Bulunan bir el yazmanın sonundaki icazetinde kim kimden, kim kimden, kim kimden dinlemiş ve bu icazetin hocaya kadar varması, kitabın müellifine kadar. Buhari ise Buhari, İbn-i Hibban ise mesela İbn-i Hibban. Birinci cilt burada olsaydı size o şeyi gösterirdim. İbn-i Hibban'dan bize kadar gelen el yazmaların hangi kanallarla İbn-i Hibban'a gittiğinin bir grafiği var. O birinci ciltte burada değil. Ama bizim İbn-i Hibban'la olan temasımız o bahsettiğim deminki yöntemlerden biriyle değil. Ney? Vicade ile. Yani biz bulduk. Adamdan kalan eseri bulduk. Buna vicade yöntemi deniyor. Şayet bu bizden rivayet, vicade ile olan rivayetin sıhhati araştırılacak olsa buna zayıf hadis derlerdi hadisçiler. İlla ki sağlam senet lazım. Peki mesela Hemmam bin Münebbih'in sayfasındaki hadislerden hiçbirini Buhari sahihini almamış. Es-Sahifetus Sadika, yanılmıyorsam Abdullah bin Amr'ın sayfası almamış. Niye? Çünkü torunlar diyorlar ki bu bizim dedemizin sayfası, evde bulduk. Dedeleri sahabi. Yalan söylemeleri de söz konusu değil. Aynı hadisler senetli olarak var zaten. Yani Abdullah bin Amr'dan senetli olarak da var. Ama o sayfası bulunduğu halde sayfedendir diye bir hadis rivayet etmemiş Buhari, almamış. Çünkü vicade ile o senetleri sahih saymıyor.
İbn bana hocam.
Yok, İbn-i Hibban da alır mı sahih olmayan hadisi kitabına?
Yani o
Sahih bir kitaba sahih olmayan hadisi almaz. Bu el-musnedu sahih.
yani Buhari sahih değil dediği zaman o bitmiş mi?
Bütün hadisçiler arasında ortak bir kanaattir. Vicade ile olan sahih değildir.
Yani o
Ne zaman başladı hocam bu mücadele?
Çünkü hocanın şeyi yok. Hocanın ağzından duyma yok. Burada duyma çok önemli bir şey.
Mücadeleniz ne zaman başladı?
Vicade sonradan işte
Başta bir tarih olarak
Kitaplaşmadan sonra olan bir şey.
Yani Osmanlı dönemi,
Mesela bizimki vicade.
hayır Osmanlı döneminde
Şeyin kopması, zincirin kopması, artık kitapların yaygınlaşması.
yaygınlaşması.
Mesela Tirmizi'nin Süneni artık o kadar dünyanın sağına soluna yaygınlaşmış ki bütün nüshaları. Bunu tahammül ile almaya bir noktadan sonra gerek kalmamış. İnsanlar artık kitabı okuyor. Tamam?
Hocam bu El-Lü'lü vel Mercan diye bir kitap var bilirsiniz. Yani Buhari ile Müslim'in ittifak ettiği hadisleri toplar.
Evet.
Orada mesela senet itibariyle o nasıl değerlendiriliyor? Yani
Muttefakun aleyh görüyoruz o senetleri. Eğer İmam Müslim ve İmam Buhari bir hadiste ittifak etmişlerse, yani her ikisi de kitabına o hadisi almışsa, o hadisi ümmet müttefakun aleyh olarak görüyor. İttifak edilmiş hadis. Bu şu demek, yani Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme aidiyeti çok yüksek artık. Çok sağlam hadis manasındadır. Ama hiçbir zaman kat'i bilgi ifade etmez Kuran gibi. Peki zikrul beyani, ama kat'iyet ifade etmiyor diye bağlayıcılığı yoktur anlamına gelmez. Bağlayıcıdır. Zikrul beyani bi ennen nebiyye sallallahu aleyhi ve sellem, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin senedi okuyorduk. Ve ketebtuhu min aslihi, aslından yazdım diyor İbn-i Hibban bunu. Hocamın kitabından. Kale diyor ki haddesena Ebu'l Ezhari Ahmed ibnül Ezhari ve ketebtuhu min aslihi. Şimdi İbn-i Huzeyme diyor ki bana Ahmet Ebu'l Ezher, Ahmet bin el-Ezher haber verdi, anlattı. Ben bu hadisi onun aslından yazdım. Diyor kim? İbn Huzeyme. Peki kale, bu sefer onun hocasına geçiyoruz. Diyor ki haddetena Yakub bin İbrahim bin Sa'd'en, bize Yakub bin İbrahim bin Sa'd anlattı. Kale dedi ki, şimdi bana sorarsanız İbn-i Hibban niye durduk yerde önceki hadislerde demediği halde burada aslından yazdım ifadesini söylüyor? Maksat hocasının sünnetine uymak. Hocası öyle demiş ya. Halbuki İbn-i Hibban pek çok hadisi hocasının aslından yazmış olabilir. Ham nüshayı satın da almış olabilir bazı hadislerde. Bu gayet normaldir. Vakit kazanmaya çünkü yarar. Hattatlar sürekli çoğaltırlar. Gelen hadis talebesinin eline verirler. Hadis talebesi alır almaz gider meclise oturur. Hemen hattatın yazdığını hocadan dinledikçe düzeltir. Tahammülde bir sıkıntı yaratmaz. Ama yine de kendisi alıp yazmışsa bu daha bir güzeldir. Kendi el yazısıyla kendi ham nüshasını oluşturmuşsa. İbn-i Hibban belki pek çok el hocasından böyle aldı ama burada niye zikrediyor, dile getiriyor? <coughs> <clears throat> dile getirmesinin <laughs> bence nedeni <clears throat> hocasının böyle demiş olması. Bu da hocasına uymuş, aynı ifadeyi söylemekte. Bu bazen o kadar baştan başlar ki mesela Ebu Hureyre der ki semi'tu Rasulallahi, semi'tu kalıbını kullanır. Ondan rivayet eden de semi'tu kalıbını kullanır. Ondan rivayet eden de semi'tu kalıbını kullanır. İşte duydum kalıbını. İbn-i Hibban mesela normalde hep akbarana dediği halde hadislere öyle başlar, bize haber verdi diye. Bu o söyledi, biz duyduk manasındadır. Ama o hadise gelince eğer yukarıdan hep semi'tu gelmişse tutar İbn-i Hibban bakarsınız semi'tu diyor. Bu nedendir biliyor musunuz? Biz bunlara müteselsil hadis diyoruz. Önceki ravinin takip ettiği bir sigayı yahut bir uslubu yahut bir davranışı sonrakilerin de aktarmaya kalkışması bu aktarımı olan sadakatin de bir anlamda şeyini gösterir, ölçüsünü gösterir. Mesela İbn Abbas radıyallahu anh demiş ki Cenab-ı Hak Hazreti Peygamber'e dedi ki sallallahu aleyhi ve sellem La tuharrik bihi lisaneke lita'cele bih. Ağzını öyle ya da ben belki yapamadım. İşte eğil lisanını kırp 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 pıştırıp durma, hareket ettirip durma. Onu lita'cele bir aceleden alayım diye. Yani bir taraftan Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem hızla ezberlemeye çalışıyor. Cenab-ı Hak da bunu yapma diyor. Biz onu inne aleyna cem'ahu, onun cemi bizim üzerimizdedir, bizim işimizdir. Ve Kur'anahu, onun Kur'an'ı da bizimdir diye rahatlatıyor. Şimdi bu ayeti tefsir eden İbn Abbas etrafındakilere demiş ki ha ana uharrikuhuma kema ra'aytu Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem yuharriku. Hazreti Peygamber'i nasıl gördümse ağzını tahrik ederken ben de size tahrik ediyorum. Bak böyle yapmış o esnada ağzını. Tamam mı? Demek ki Hazreti Peygamber tarif etmiş onlara. Ben böyle okuyordum işte ayette Cenab-ı Hak beni uyardı. Sonraki İbn Abbas'tan rivayet eden de etrafındakilere diyor ki ben de İbn Abbas'ı nasıl gördümse ağzını hareket ettirirken size ağzımı hareket ettiriyorum deyip o hareketi yapıyor. Sonraki ravi de öyle yapıyor. Bu müteselsilen her bir aşamada, her bir aktarımda ravilerin bırakmadıkları bir duruma gelmiş. Buna özen göstermişler. Biz bunlara müteselsil hadis diyoruz. İbn-i Hibban buradaki teselsül hocasından başlıyor. Kendisi de ona riayet etmiş. Kale diyor ki Haddetena Yakub bin İbrahim bin Sa'din. Bize Yakub bin İbrahim bin Sa'd anlattı. Kale dedi ki Haddetena Ebi, bize babam anlattı. Yani İbni İshak, o da İbni İshak'tan. Kale dedi ki Ve haddeseni <clears throat> bana anlattı fi salati ala Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salat etme hususunda anlattı. İzil mer'ul muslimu salla aleyhi fi salatihi. İzel Müslüman kişi namazında Peygamber'e salat ettiğinde nasıl edeceği hususunda bana anlattı. Kim? Muhammed ibn İbrahim et-Teymiyyu. Muhammed bin İbrahim et-Teymi. O da kimden? An Muhammed ibn Abdullah ibn Zeyd ibn Abdi Rabbihi. O da Muhammed bin Abdullah bin Zeyd bin Abdi Rabbihi'den. An Ebi Mes'udin, o da Ebu Mes'ud'dan kâle, dedi ki, Ebu Mes'ud anlatıyor, diyor ki akbala raculun, bir adam çıka geldi. Hatta celese beyne yedey Resulillahi sallallahu aleyhi ve sellem. Gelip Hazreti Peygamber'in önüne oturdu. Ve nahnu indehu, biz de oradaydık. Fekale, adam dedi ki ya Resulallah, ey Allah'ın elçisi, emmesselamu aleyke fekad arafnahu. Sana selam etmeye gelince onu biz biliyoruz zaten. Fekeyfe nusalli aleyk, ama sana nasıl salat edeceğimizi bilmiyoruz. İzâ nahnu salleyna fi salatina. Namazımızda sana salat ettiğimizde nasıl sana salat edeceğimizi bilmiyoruz. Bu hadisi İbn-i Hibban'ın zikretmesindeki ayrıntı bu. Namazımızda sana salat ettiğimizde nasıl salat edeceğiz? Sorudaki bu ayrıntıdan İbn-i Hibban başlığı da çıkardı. Peygambere salat etme konusunu diyor. Biz burada konuşuyorsak peygambere salat etmenin namazdaki konusudur burada sorulan Hazreti Peygamber'e. Sana nasıl salat edeceğim diye Hazreti Peygamber onlara verdiğinde namazda böyle salat edeceksiniz anlamında verdi. İbn-i Hibban'ın kanaati bu, onu bu hadise dayandırıyor. Zira soran kişi namazımda sana salat ettiğimde nasıl salat edeyim diye sormuş. Kale, ravi diyor ki aktaran, fasamata, Hazreti Peygamber sustu. Hatta ahbabna enne'r-racule lem yes'elhu. O kadar ki nihayet dedik ki ya keşke sormasaydı bu adam Hazreti Peygamber'e bu soruyu. Thumma kâle, sonra dedi ki Hazreti Peygamber yani, İzâ entum salleytum aleyye, siz bana salat ettiğinizde fekûlû deyiniz. Allahümme salli ala Muhammedin, Allah'ım Muhammed'e salat eyle. En-nebiyyil ummiyi, ümmi peygamber Muhammed'e salat eyle. Burada da böyle bir fazlalık var. Deminki hadislerde olmayan. Ve ala ali Muhammedin, Muhammed'in aline de ailesine de yani salat eyle. Kema salleyte ala İbrahim, İbrahim'e ve ala ali İbrahim ve İbrahim ailesine salat eylediğin gibi. Ve barik ala Muhammedin, Muhammed'e mübarek kıl. En-nebiyyil ummiyi, ümmi peygamber Muhammed'e mübarek kıl. Ve ala ali Muhammedin, Muhammed ailesine de mübarek kıl.
Kema barakte ala İbrahim, İbrahim ailesine mübarek kıldığın gibi. Ve ala ali İbrahim inneke hamidun mecid. Muhakkak sen sonsuz övülen ve sonsuz yüce olansın diye hadis bitiyor. Bir sonraki hadiste zikrul beyani bi ennel mer'a ma'murun bis salati alen nebiyyi sallallahu aleyhi ve sellem fi salatihi inde zikrihi iyyahu ba'de teşehhudi. Teşehhütten sonra namazda kişinin Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme salat etmek ile memur olduğunu, yani emrolunmuş bulunduğunu gösteren hadis. Keyfi bir şey değil yani yaparsan güzel olur salat etmek. Yapmasan da yani canın sağ olsun tarzında değil. Peygamber'e sallallahu aleyhi ve selleme teşehhütten sonra salat etme yükümlülüğün var. Bu yükümlülüğü gösteren hadis. 962 nolu hadis. Ahbarana Muhammed ibn İshak'a Mevla Sakif'in. Bize Muhammed bin İshak Mevla Sakif haber verdi. Gördüğünüz gibi yaptığımız ibadetlerin veya ibadetlerdeki herhangi bir ayrıntının dahi dayandığı bir nokta olmalı. Ki bu dayanabileceği yegane nokta uygulaması normatif sayılan, yani Cenab-ı Hak tarafından örnek gösterilen biri olabilir Hazreti Peygamber. Bunun dışında kişi namazında bir değişiklik yapmaya kalkamaz kendi başına. Yahut Hazreti Peygamber'in örneğinde bulunmayan bir üslup ile yahut bir biçim ile namazını icra edemez. Bunu ne açıdan söyledim? Yaptığınız bir ibadet varsa, herhangi bir ibadet işliyorsanız bunun aslının astarının olup olmadığına bakmak durumundasınız. Öyle her yapılan veya birinden öğrendiğiniz herhangi bir ritüelin, herhangi bir ibadet biçiminin geçerli olduğunu, iyi niyetli olduktan sonra geçerli olduğunu sanmayın. Bakın teşehhüd, ettehiyyat yani ve sonra okuduğumuz salavatla ilgili yığınla hadis okuyoruz şu anda. Bunu niye yapıyoruz? Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem yap demişti, o yüzden yapıyoruz. Kimse namazda Fatiha'dan sonra bir de şu araya salavat sıkıştırayım diyemez mesela. Veya Zamm-ı Sure'den sonra şuraya bir de salavat okuyayım diyemez. Geçen dedik ki İbn Ömer diyor peygamberden biz böyle görmedik. Semi'a Resulullah <clears throat> akhbarana Muhammed ibn İshak Mevla Thaqif kâle dedi ki haddesena Yusuf ibn Musa el-Kattan, bize Yusuf bin Musa el-Kattan anlattı. Kâle dedi ki haddesena el-Mukri'u, bize Mukri anlattı. Kâle dedi ki haddesena Hayvet ibn Şureyh, bize Hayve bin Şureyh anlattı. Kâle dedi ki haddeseni Ebu Hani'in, bize Ebu Hani anlattı. Enne Eba Aliye Amr ibn Malik el-Cenbiye haddesehu, ona da Ali bin Malik el-Cenbi anlatmış. Ennehu semi'a Fadale ibn Ubeyd'in yekulu. O da Fadale bin Ubeyd'in şöyle dediğini işitmiş. Semi'a Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem raculen yed'u fi salatihi. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bir adamı namazında dua ederken gördü. Yahut işitti, affedersiniz. Lem yehmedillaha. Adam hamd etmedi Cenab-ı Hakk'a namazda. Ve lem yusalli alen nebi. Peygambere de salat etmedi. Adam direkt duaya girmiş. Teşehhütte tehiyyatı, hamd, senayı yapmadan, peygambere salat etmeden başlamış dua ediyor. Hazreti Peygamber de dinlemiş onu ve demiş ki فَقَالَ النَّبِيُّ sallallahu aleyhi ve sellem عَجِلَ هَذَا, acele etti bu adam. Yaptığını yanlış bulmuyor ama acele buluyor. Zira öncesinde okuması gerekenler vardı. ثُمَّ دَعَاهُ, sonra onu çağırdı namazı bitince sanırım. فَقَالَ لَهُ, ona dedi ki اِذَا صَلَّى أَحَدُكُمْ, biriniz namaz kıldığında فَلْيَبْدَ, öncelikle başlasın ne ile? بِتَحْمِيدِ اللّٰهِ وَالثَّنَاءِ عَلَيْهِ, Allah'a hamd ile ve Cenab-ı Hakk'a sena ile başlasın, onu överek başlasın. ثُمَّ daha sonra لِيُصَلِّ عَلَى النَّبِي, sonra peygambere salat etsin sallallahu aleyhi ve sellem. ثُمَّ daha sonra لِيَدْعُ بَعْدُ بِمَا شَاء, ondan sonra can ne istiyorsa onunla dua etsin diyor Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem.
Hocam burada işte sizden biriniz namaz kıldığında ifadesini sizden biriniz dua etsin diye bağlı şey yapabilir miyiz? Hani dilediği gibi dua etsin. Duaya başlarken hamdla sonra salatla başlamalı.
Şimdi salat eğer peygambere yapılan salat değilse veya başka bir onu belirleyen özel bir durum yoksa salat bizim bildiğimiz Hazreti Peygamber'in kıldığı namazı anlatıyor. Dolayısıyla Hazreti Peygamber zaten namaz kılan birini çağırarak onu düzeltmiş. İzâ sallâ ahadukum, biriniz namaz kıldığında şeklinde anlamak doğru olur. Peki aqulu kavli hâzâ ve estağfirullahal azîme li ve lekum ve lisâiril mu'minîn. Rabbena la tuâkhidna in nesînâ ve ahtâ'nâ Rabbena ve lâ tahmil aleyna isran kemâ hamaltehu alellezîne min qablina. Rabbena ve lâ tuhammilna mâ lâ tâqate lenâ bih ve'fu annâ veğfir lenâ verhamnâ. Ente mevlâna fansurna alel kavmil kâfirin. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi teâlâ ve berekatuhu.